Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane 4x4'ümüz var ve bir tane de 2x şaka. Normal bir Pyraminx'imiz var. Bunlara kutu açılımı yapacağız. Önce almamız gereken ilk eşya makas. Hemen bu 4x4'ümüzü keselim diyecektim de bu makasla kesilmez ki. Yine de bir işle hallederim. İlk küpümüz arkadaşlar Kübrik 4x4x4. Arkadaşlar açılımı bayağı zor. Arkadaşlar Pyraminx'imiz. Ve 4x4'ümüz.
Bakın. Evet, ben bu Pyraminx'i beğendim. Böyle dönüyor. Hayır! Hayır! Arkadaşlar böyle bir hal aldı. Yapmak üzereyim arkadaşlar. Öğrenirsem nasıl yapılıyor videosunu da göstereceğim. Şimdi videoyu durdurarak bakabilirsiniz, nasıl yapıldığını kağıttan göstereyim. Şimdi diyeceksiniz ki benim de Pyraminx'im var, yapamıyorum. Buraya bakın. Evet. Diğer taraf. Bu kadar basit. 4x4'üm var ama yapamıyorum diyorsanız ne yapacaksınız? Tabii ki de buraya bakacaksınız. Alın. Alın. Ay, diğer tarafı da göstereyim. Bu kadar kolay. Evet.
Bunun rekoru sanırım bir yerden öğrendiysem 91 salise, yani 0.91 saniyeymiş. 4x4 küpümüz biraz ağır. Alabilirsiniz. Türkiye'de de satılıyor. Antalya'da yaşayanlar Mark Antalya'ya gidebilir. Reklam falan yapmıyorum. Hayır, sponsorumuz yok. Ama yine de söylüyorum işte. Aa, ben küp almak istiyorum falan diyorsanız bu markadan alın. Çok güzel dönüyor. Kırıp parçalama videosu beklemeyin benden. Yoksa ben küpleri kıracak kadar şey bir insan değilim. Köşeleri dönüyor. Evet, Pyraminx. Pyraminx. Normal Pyraminx mantığı yani. Ne beklersiniz başka? Bu hareketi hatırlayanlar var mı? Size göstereyim. Bu arada kameranın tarafını denk getirmeye çalışıyorum. Böyle. Bunun normal hareketi böyle. Böyle yaparak daha kolay bulabilirsiniz. Şimdi yeşil tarafı bu taraf buraya getiriyoruz. Şimdi ne yapacağız? Daha önce hiç bu Rubik küplerini alanlar var mı? Tavsiyemdir. Hem ucuz da, birisi 90 liraydı, birisi 50 liraydı. Tabi bize göre ucuz. Sizin fakirliğinizi bilemem.
Ben şu an Pyraminx yapmak için biraz meraklı olduğumu düşündüğüm için böyle garip bir hareket yaptım. Master Morphix gibi durmuyor mu? Şekil değiştiriyor. Yok yok ya da Mirror Küp. Onların da videosu gelecek. Daha fazla küp videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya en az şöyle güzelcesine bir 14 like bekliyorum. İnternet üzerinden almadım. Yoksa onlar getirirken kırılıyor. Bu yüzden ben normal Pyraminx işte yani anlamışsınızdır. Pyraminx rekoru ise 91 salise 0.91 saniye. Bunun rekoru da 17 saniye 42, 17 saniye 42 salise. Bu 4x4'ümüzün de. Şimdi ortalar nasıl çevriliyor derseniz asıl soruyu benden alın. Diğer tarafları tutuyorsunuz. Orta diğer tarafları tutarak çevrilir. Diğer orta da aynı. Diğer tarafları böylecesine tutarak çevrilir derken ben burada bir hata yapabilir miyim? Yapmadım. Normalde Rubik küpü böyle yapılır arkadaşlar. Örneğin dokunuyorsun, atıyorsun, dokunuyorsun, böyle yapıyorsunuz. Evet. İki küpü de iki elinle yapabilir misin? Bu imkansız. Köşe taraflarını çevirebilir misin? Hayır. Bunun gibi yeni bir seri gelecek. Eğer bu videoya 14 like gelirse şöyle güzelce abone olursanız sizi çok severim. Ve stickerlaması da harika. Rubik küpü dilinden anlamanız için Evet, ben de bilmiyorum. Bir video izleyebilirsiniz ama benim kanalımdan değil. Emre bağımlıları size demiyorum. Ben bilmiyorum bu işi. Pyraminx çözümünü bile bilmiyorum. Öylesine aldım işte. Gördüm, beğendim. Sadece size göstereyim diye her şeyi alıyorum. Ay, düşebiliyor bazen. Bayağı güzel dönüyor. Şimdiki hali ise bu. Hemen kübümüzü düzeltelim. Düzeldi, güzel bir küp haline geldi. 4x4'ünki böyle. Göstereyim. Yapmıyorum ama böyle yapıyorlar. Böyle yapıyor. Yere basıyorlar ellerini. Böyle garip bir makine var. Sanırım tüm Rubik küpleri genelde Çin malı oluyor. Ama benimkinde Ü harfi olduğu için Türkiye'de yapıldığını anladım. Kübirik. Evet. Güzel bir marka ismine benziyor. Göstereyim. Şimdi parçalayıp geri takmaya. İlk önce şuradan parçalıyoruz kübümüzü. Şaka şaka. Böyle bir şey yapacağımı mı düşündünüz? Ben küp parçalamam, oynamak için alırım. Adamlar ise parçalıyor ya. Düşünsenize. Boşu boşuna küp yazık oluyor. Az önce küp parçalanmıştı. Evet, kabul ediyorum. Bu herkeste olabilir ama parçalanmak değil. Sadece bir üst tarafı falan böyle şey olmuştu. Onu da yaparım. Çok basit aslında tamiri. Şöyle hemen yapayım. Çıkması da zormuş. Alın size yeni bir küp buldum. Adı da tepesi olmayan Pyraminx. Evet. Böyle bir Pyraminx şekli yok. Ama nasıl takılıyor onu göstereceğim. Önce şöyle yapıyorsunuz. Sonra burada 3 tane nokta beliriyor. Siz görmüyorsunuzdur. Burada ise 3 tane nokta var. Bu 3 noktayı diğer 3 noktaya sokturmaya çalışıyorsunuz. Yerini bulamazsanız da ortasına sokup bastırıyorsunuz.
Ah, alın. Küpümüz oldu. Çok basit. Yalan demeyeyim. Diğer taraflara falan bir şey yapmadım. Sadece o tarafı gösteriyorum. Hatta inanmanız için tekrar yapayım. Arkadaşlar bakın. Böyle çıkarttık. Evet, küpümüzün üstü yok. Sonra buraya koyuyoruz. Belli bir noktadan sonra bastırmaya çalışıyoruz. Ah. Ama size eskisinden de güzel bir Pyraminx. Yine videoyu durdurmayla alakalı bir şey demeyin. Ben de daha fazla sökmek istemiyorum çünkü. Evet, burası dönebilir mi cevabının sorusu ne diyorum sorusunun cevabı. Evet, ortalarda dönebiliyor ama ya kırılıyor ya da yanlış küp sonucu oluyor. Yaptım. Şaka şaka. Alın size küp. Bu küp ise böyle. 3x3'ümü de getireyim. Evet arkadaşlar, 3 tane bundan var. 3x3, 4x4 Pyraminx. Ben şu 3x3 biraz sadece göstermek için aldım. Ve havalar çok soğuk. Aynen. Şu kutu, o 3x3'ü daha önce hatırlamıştım. Almıştım. Videomu izleyenler bilir. Bunun kutu açılımı da bayağı güzeldi. Kutuları ben açamadığım için babam açtı. Evet. Evet, bayağı güzel bir küp yapıyorum hatta. Böyle yapıyorlar. Hem küpü koymuyorlar, zaman hemen kaybetmemek için atıyorlar. Burada da bir 4x4'ümüz var.
Bayağı hızlı dönüyor. Hop hop. Pyraminx'in hızına bakalım. Hop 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 hop. Şimdi diyeceksiniz o kadar hızlı dönüyor. Photoshop mu? Hayır, bir de buna bakın. Gerçekten ne kadar hızlı döndüğüne bakın. Yine. Bunu çözerken olmasına sinir oluyorum ama takması çok kolay. Ne yazık ki böyle bir durum olmasını, böyle bir durum olduktan sonra bana göre olan, iyi olan tek şey bu. Evet. Diyeceksiniz ki yine hangi marka söylemiştim videonun başında. Antalya'da yaşıyorsanız ya da başka bir şehirde yaşıyorsanız Antalya'ya gidin. Bulacaksınızdır. Marka Antalya'da Toy Shop'ta ya da bulduğunuz herhangi bir Toy Shop'ta da bundan bulabilirsiniz. Screw da vardı, onu da alırız. Size küp isimlerini de öğreteceğim. Ve bu hareketi hala hatırlayan birisi olarak ama yanlış yaptım. Evet, bayağı güzel. Küpü çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Bu video için para harcadık, emek verdik. Bu küpleri aldık. Toplamı
Ya ne bileyim ya, bana ne kapatıyorsun mikrofonu?
ya sessiz olun, sessiz olun, sessiz.
Ben de zaten gelince.
Toplamı 140-150 lira falan bunların toplamı. Bu video için para harcanmıştır.
Lütfen like atınız. Yoksa sinirli Emre sizin kafanıza bir beyzbol sopasıyla vurur. Evet. Görüşürüz. Küp tanıtımı ve kutu açılımı videosu. Bu kadar da görüşürüz.